Evet, saat dörtte, dörtü on geçe falan uyandık. Hazırlandık. Şu anda dört buçuğu geçiyor saat. Beşe doğru yaklaşıyor. En son Miray'ı kaldırdık. Dün zaten bagajı yerleştirmiştik. Bunlar da yine çıkanlar götürülecekler. İki tane yastık aldık ki arkada uyurlarsa diye. Bunları ben mi yedireceğim size? Evet, yolculuğumuz başlıyor. Şöyle yapıyorlar yani. Ekranı kapıyorlar, orada oluyorsun ama yolda giderken de çekerim ben. Orada olamayız. Yine yolda görürsünüz bizi. Evet. Arabaya da yerleştik. Yavaş yavaş uyumaya hazırlanacaklar. Evet, onlar da yolluklarımız. Hadi bismillah. Evet, şu anda tam kaç aşkım saat?
Bizim koltuk orada duruyor.
Saatin var mı arabanın? dört, dört elli beş.
Aynen.
Evet, daha
Ruhsat.
ruhsat nerede ki?
Şeyin içinde var ya onun yol şeyi. H G'si.
Yol neyi var? Annem ruhsatta değil ki o. Ben de.
Sen de.
Ha o ama bagaja koyduk onu. Bagajdaki çantada. Arabanın içi gerçi karanlık çıkıyor. Daha dışarısı tam aymadı. Aşkım biraz kısalım sesini. Fotoğraf mı çekiyorum zannettim?
İşte.
Ha, şey şimdi şey evet yavaş yavaş gün açıyor. Saat şu anda beş buçuk. Yavaş yavaş gidiyoruz biraz. Birlikte Batuhan zaten sabaha kadar oturmuştu. <laughs> Oraya gömüldü. Miray desen yastık aldık da balkondaki ikili, o da oraya da gömüldü. Ben de hiç şal malla hiç uğraşamadım. Direkt tülbent yaptım. Ee, gayet rahat bir şekilde relax relax gidiyoruz. Ee, Batuhan zaten çünkü hani yol gitmeyi sevmiyor. Ben de aslında öyle. Şimdi bildiğim bir yere gidiyorsam, etraf zaten aynıysa e, geze geze değil direkt varmayı istiyorum. Ama o da onun için hani uyuyayım ki dedi, direkt gözümü orada açayım ama direkt açamaz çünkü illa mola vereceğiz, uyanır.
O kadar, o kadar uyuyamaz.
Yok, uyuyamaz.
Arabada çok rahat uyuyamaz.
Yani. <laughs> Miray
Miray Hanım nerede benim güzel kızım?
Annesinin kocası. Uyumaya çalışıyor. Ara ara çekimler yaparım. Biraz yoldan yaparım.
Biraz böyle mola verdiğimiz yerlerden yaparım. Hani çok sıkıcı olmasın. Ee, sıkılmadan izlersiniz inşallah siz de. Tam güneşi çekecektim. Çekemedim.
Batuhan açıyor müzik sana.
Niye şöyle vurayım? Tam Murat bir şey diyordu, kapattım o anda. Sabah güneşi kime vurur diye. <laughs> Ha?
Öyle mi?
Hayır aşkım.
<laughs>
<laughs> Sen bana hakaret etmeye çalıştın. Sabah güneşi sidikliye vurur. <laughs> Akşam güneşi güzele vurur. <laughs> Sabah güneşi neden sidikliye vururmuş? Sidik kurusun diye.
Şey, normal güneş, bak sabah güneşi çok göz alıyor.
Evet.
Normal güneş çok göz almıyor.
Evet, bayağı hani benim de gözümü şu anda şey yaptı yani. Göremiyorum. Neredeyiz? Hendek Kavşağı'na gelmişiz. Evet, şurada şöyle bir mola verdik. Araba durunca tabii ister istemez <laughs> uyuyanlar da uyandı gibi oldu. <laughs> Evet, yolculuğumuz devam ediyor.
Miray tünele gireceğiz.
Ha, tünele mi geldik? Evet, Bolu'dayız. Bolu'dayız değil mi aşkım?
Ee, Bolu Dağı tüneline gidiyoruz şu an.
Aha, Bolu Dağı tüneline geldik. Buraya da zaten geldik ya, kulağım üç kilometre bayağı uzun.
Uzunluğu, uzunluğu üç kilometreymiş.
Kulaklar tıkanıyor, gidiyor geliyor. Buraya gelince öyle. Şu anda kulak gitti. Heh. Aynen, kulak gidip geliyor. Evet. Şöyle sisli. Evet, Miray Hanım, Batuhan Bey uyuyor sabahladığı için. Evet, yol merdiven gibi. Çok yamalamışlar yolları ama yani beğenmedim.
Beğenmedim. <laughs>
Yok, sınıfta kaldılar. Yamamışlar ama güzel yamayamamışlar.
Ne?
İkinci geçiş mi? Ha, ikinci görüş.
Ha, geyik,
Gerede'deyiz. Geyik.
geyik çıkabilir.
Aa, taş düşebilir, ayı çıkabilir.
Kara çıkabilir.
Hani öyle tabelalar var ya, burada da geyik çıkabilir. Evet, Çankırı'ya geldik.
on bir saat.
Şimdi Çankırı'dayız. Murat'a onu diyorum. İyi ki de diyorum Rize'de değildi. Giresun'a gitmek bu kadar, bir de oradan ötesi yani. Çok zor.
Evet. Murat uyumasın diye de ikide bir onu uyanık tutmaya çalışıyorum. Konuşuyorum, konuşuyorum, konuşuyorum. Arada şarkı söylüyorum. Öyle değil mi?
Aynen.
Evet. Niye gülüyorsun o zaman? Yalan mı söylüyoruz burada? Ama gözlerim yavaş yavaş kayıyor.
Sen uyumadın ki gözün.
Biri sağa, biri sola bakıyor. Aynen, ben iki, bir buçuk saat falan uyumuşumdur. Bir buçuk iki saat. Ama yine yıkılmadım, ayaktayım. <laughs> Kompilotlukla devam yola. Artık kelimeleri de konuşamazsam kusura bakmayın. Uyku sersemliğinden. Ay, şimdi şey yaparsak, şöyle bir yer bulursak kahvaltı yapacağız. İnşallah iyi bir yer buluruz da kahvaltımızı yaparız. Belki bir çay içince kendimize geliriz.
O geçen oraya kaçırdık. Bolu'da bir yerde yapmıştım. Çok güzeldi. Oraya kaçırdık.
Değil mi? Evet, Bolu dediğim Murat'ın hani işin esprisi. Bir kere Mehmet'i askere götürürken Amasya'ya gidiyorduk. O zaman Bolu'da bir yere saptık, dedik hani kahvaltı yapalım. Bir girdik. Ee, çay iğrençti. Poğaça böyle hani bildiğiniz ekmek daha lezzetlidir yani, öyle bir poğaçaydı. Yani girdiğimizde bir de girdik içeri, yani aradık ki dedik yol kenarındakiler güzel olmaz, hani içeriye girelim normal hani şeyli yere. Yani öyle bir yerden girip yedik. Murat da şimdi onu diyor, orayı kaçırdık işte yemeği. Batuhan Bey biraz uyudu uyandı. O gece hiç uyumamıştı. Miray da azıcık uyudu uyandı. Ben ayaktayım. Ama gözümün biri oraya biri buraya bakıyor. <laughs> Evet, ben, Murat ve göbeğim üçümüz birlikte yola devam ediyoruz. <laughs>
La havle ve la kuvvete.
Ya helva. <laughs> Evet, şimdi Kızılcahamam'da mola verdik.
Baba biliyorum yanımda duruyorsun.
Şöyle test edeceğiz. Test et bakalım.
Bak benim de çok fazla gözüküyor.
<laughs>
Aynı vakayı yaşamayalım da.
Ay, aynen. Bu sefer inşallah iyidir. Kedi de çıkmış şurada duruyor. Çatının üstüne.
Anne bence korkuyor, inemiyor.
Korkmuyor aşkım. O yolunu bulur. Nasıl çıktıysa öyle iner.
E, iniş yolu yok.
Evet, Osmancık'a az kalmış. Batuhan'la yer değiştirdik de. Arkada birazcık böyle bir kestirmişim. Ee, ama Batuhan da yine diyorum babanı konuştursana diyorum. Babam diyor gayet iyi gidiyor diyor Batuhan, dedim anlamazsın, anlık gözü dalar. Yani görev teslimi yaptık. Şimdi şöyle bir mola verdik. Ondan sonra tekrar yola devam.
Bak salonda söylüyoruz.
Evet, molamızı verdik. Şimdi yola devam ediyoruz. Ben Miray'la arkada. Diğerleri dronları da çekeyim. Batuhan'la babası önde.
Arkadaşlar, iki erkek önde, iki kız arkada.
Yolculuğumuz devam ediyor. Evet.
Batuhan Joe pilotluğu yapabiliyor mu?
Ne?
Joe pilotluğu yapabiliyor mu?
Babama sormak lazım.
<laughs> Nasıl aşkım, ben mi daha iyiyim Batuhan mı? Hangimiz?
İkimiz de
İkimiz de değil mi?
Ben mi yoksa annem mi yoksa Batuhan abim mi?
Ha, atamadı ikimizi de.
En iyi kızım. Konuşturuyor beni.
Murat şimdi Karadeniz tarafa gidiyor ya. Onun için keşanı attı oraya. <laughs> Ha, aynen.
Güneş çok vuruyor.
Arabanın önüne atarım diye şimdi orada açıkta kalacağı için o örtüyü aldım. Öyle atacak örtüsü.
<laughs>
Evet, Samsun'a. Aşkım sesini kıs biraz istersen, telif yemeyelim. Samsun'a doksan kilometre kalmış. Ee, annem falan sağ olsun, herkes arıyor soruyor neredesiniz. Öyle haberleşiyoruz telefonda. Ee, annem de herkesin özel isteğini yapmış. Batuhan'ın kol böreği hazır. Bir ay silör istemişti. Murat için sormuştu. Ben Murat nohutu seviyor diye onu demiştim. Sen zaten diyor onların hepsinden yiyorsun dedi bana. <laughs> Ee, ben zaten evet aynen hepsinden de yiyorum, seviyorum. Ee, yani damatlar ve torunlar düşünülüyor. Murat Bey, duygularınızı alayım.
Sağ olsun.
<laughs> Duygu ve düşünceleriniz. <laughs>
Yiyince görecekler. Ne bileyim şimdi yani.
Batuhan Bey.
Mayıştı zaten. Yedikten sonra.
<laughs> Yedikten sonra. E, anneannem hep yiyordu da böreği. Zaten onun için özel istedim ya. Evet, Batuhan zaten annemin şimdi gittiği zaman e, helvasını bana yaptırtıyor.
Sağ olsun. Allah razı olsun.
Sen diyor anneannem gibi yapamıyorsun diyor. Helvası, pudingi, daha birkaç tane istekleri daha var.
Tavuk pilav.
Ne?
Tavuk pilav.
Ha, tavuklu pilav. E, birkaç tane istekleri var. Onları yaptıracak Batuhan anneme. Çünkü hani onun elinden daha lezzetli geliyor. Yani öyle bazı yemekler hani e, kişilere özel, hani onlarla özdeşleşmiş gibi oluyor ya, öyle oluyor yani.
Ben de bir tane arkadaşlar ben de bir tane isteyeceğim.
Ne isteyeceksin? Sana da silor yapmış ya, sen silor istemiştin.
Ee, e, şey e, domates e, domates
Ne istemiştin? Domates mi istedin?
yok domates <laughs> domatesli makarna yapıyordu da böyle sosunda.
<laughs> He, sağ. He, tamam. Evet.
Çok güzel oluyor.
Evet, herkesin anneanne istekleri var. Yani böyle yolda bu şekilde neymiş?
Anneannem canım.
Vezirköprü, Sinop, Kastamonu. Evet, böyle gidiyoruz. Gıdı gıdı. Ee, bir daha molayı Samsun'da mı vereceğiz aşkım?
Vallahi canım belli olmaz ya.
Ha, eserse verirsin.
Eser severim.
Doğru, ayaklarını ağrırsa. Normalde Murat dedi sen de sürersin dedi de. Ya ben şimdi biraz çalışma yapmadığım için şu anda sürmedim.
Annem bir yattı saat altıda. Daha yeni uyandım.
Tabii tabii. Resimlerim var oğlum. Kanıtlı ispatlı delilli. Co-pilot olarak seni oturttuk yanına babanın. Ha. Uyuyor uyuya bir gitti.
Uyan da uyanık ki. Gözlüğü o yüzden taktım.
Tabii tabii.
Uyanık uyanık.
Evet, gözlüğü taktı uyuduğu belli olmasın diye.
Beni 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 uyutmayanlar Hepsi uyudu.
<laughs> Ama aşkım ben şey yaptım.
<laughs> Nasıl işte anlamadım.
Hayır, ben hep böyle şeydim. Batuhan'la Miray arkada hani şey yapınca ben dedim öne geç.
Benim kız benim benim kızım uyumadı.
O ara.
Benim kızım hep beni konuştu. Kızım.
Evet.
Bu da uyudu.
O en başında uyudun sen, sonra uyumadın ki kızım bir daha. Taş çatlasın yarım saat uyumuşsun. Evet, yolculuğumuz devam ediyor. Durum bildir- bilgilendirmesi yaparız yine. Evet, şimdi tabelada artık Giresun görünüyor. Yani az bir yolumuz kaldı. Allah'ın izniyle. Evet, Samsun'a giriş yaptık. Samsun'dayız. Ama böyle çekince de görünmüyor aşkım. Kenar denk geliyor. Görünmüyor.
Aynen şey aşkım.
Kuzey'in Kralı Samsunspor bin dokuz yüz altmış beş. Evet, Samsun'da ilerliyoruz.
Bir tane bizim Samsun'da Zübeyde abla var. Hani diyordum ona yiyecek seni. Geldik mi ya? <laughs>
Evet, Terme'ye geldik. Son molamızı veriyoruz. Ondan sonra yola devam. Zaten peşinden hemen Ordu var. Ordu'nun peşinden Giresun zaten. Çok bir yolumuz kalmadı. doksan kilometre falan var herhalde. Evet, Ordu'ya an itibariyle giriş yaptık. Ünye, Ordu, Trabzon.
Giresun kendi elini unutuyorsun.
He?
<laughs> Kendi elini unutuyorsun.
Ha, evet, Giresun.
Ha şu.
Şimdi diyorum Giresun. Evet, evet. Giresun, Giresun. Hava, havalimanına geldik yani. Giresun'a çok çok az kaldı. Gülyalı'yı da geçtik. Yani Giresun sınırları içerisindeyiz.
Ya kafanı çıkart, topla.
<laughs> Değil mi? Evet, bak orası havalimanına gidiyor. Uçakla geldiğimizde, gerçi uçakla da iyice rahat oluyordu. Uçakla gelince havaalanı hemen şurası. Oradan giriyorsun, alıyorsun. Alıyorsun, ne alıyorsan geleni. Giresun, Giresun, Trabzon.
Ben burada.
Evet, havalimanı burası. Geldiğimizde kardeşim buradan alıyordu bizi.
Rahat oluyordu. Evet, şimdi eve geçeriz. Ondan sonra karınlarımızı doyururuz. Batuş önce bir duş alacağım diyor. Kendini duşa atmayı düşünüyor. Muro Bey.
Ben de deniz, ben de deniz mi yapayım diyor.
Hanım toprağına geldin aşkım. Ha, deniz mi? Evet, Murat denize bayılır. <laughs> Evdeyken söylüyor beni diyor sakın diyor denize diyor götürmeyeceksin. Siz diyor giderseniz gidin ben evde kalırım diyor. Hiç sevmiyor denizi. Evet.
Evet, şuraya geldik işte.
Hanımköy'e geldik Murat.
Hanımköy.
He?
Aynen. Gelelim ne olacak?
Değil mi? Evet, biraz da ileride çekelim çünkü şarjım çok çok az kaldı. Hatta internetimi kapattım ki e, çekim için böyle yetsin bana diye. Bayağı bir azaldı. Evet, Giresun'a hoş geldiniz. Aslında girdik, Bulancak'tan falan geçtik.
Ama bak orada ne yazıyor biliyor musun?
Biraz sizden geçtik de.
Fındığın başkenti, Kiraz'ın anavatanı yazıyor.
Evet, normalde Giresun ya, eski adı Kerasus'muş.
Ha.
Ee, burada hani kiraz meşhur olduğu için Kerasus'muş adı. Sonra işte dönüşe dönüşe Giresun olmuş. Evet, Bulancak'ı da geçtik.
Niye giriyorlar, niye çıkamıyorsun?
Giresun'a.
Giresun çıkamıyor.
Ha, evet. Giresun'a gelesin, kalesini göresin. Evet, bol bol artık. Şimdi burası tabii merkez kısmı. Ee, köylere falan da çıkarız, şeylere çıkarız. Artık bol bol yeşillik çekerim size. Doğa, deniz, manzara, bol bol. Sevenleri için bol bol çekim yaparım. İnşallah. Şarjım da azaldığı için kısıtlı çekiyorum. Ama bayağı yaklaştık. Evet, Giresun'a gelene kadar bu müziği dinledik. Giresun'a geldik geleli Murat döndürdü döndürdü bunu dinledik. Döndürdü döndürdü bunu dinledik. Kötüyüm. Hani neredeler hani? <laughs> Hani hani. <laughs> Bol bol bunu dinledik.
Hacım teşekkür etmedim. Bak seni doğduğun topraklara getirdim.
Neyim? Teşekkür ederim aşkım. Allah razı olsun. Sen de askerlik yaptığın yere geldin.
Evet.
Hasret gidereceksin. Evet. Bol bol bunu dinleye dinleye geldik. Belki telife girer. Biraz kısayım sesini. Evet, çok az bir yolumuz kaldı. Ohoy.
Ohoy. Allah'ın. Kime nazlanmaların. Birazcık daha büyü.
Aa, hatırladım burayı.
Giresun İl Özel İdaresi, evet.
Gelmiştik dayımla.
Geldik.
Hastane işte.
Evet, Giresun Otogarı. Murat da hemen şu arada askerliği yaptı jandarma olarak. Jandarmanın komutanın şoförü müydün?
Evet.
Komutan şoförü olarak yaptı askerliğini. Gerçi biz son üç ay kala tanıştık Murat'la. Kısmetinde ben varmışım, beni almaya gelmiş buraya. <laughs> Öyle mi aşkım? <laughs>
Ay.
Evet, İl Jandarma Komutanlığı diyor. Aşkım telife girecek. Evet, jandarma şu tarafta, otogar bu taraf. Evet, Giresun şöyle bakayım. Kaleyi ee, şöyle geçersek göstereyim size. Uzaktan. Kız fenasın fenasın. Mesela çatlasın. Evet, kale. Neyse o taraftan geçerken.
Hangi kale?
Hangi kale var? Kaç tane kale var Giresun? Evet, eve giriş yaptık. Şarjım da yani beşte şu anda. Şimdi şöylelik dedim bir genel çekim yapayım. Evet, bizim torunlar falan. <laughs> Miray getirdi bebeklerini. Evet, şöyle. Eve giriş yapıldı.